Günümüzde kadınlar kariyerlerinde güneşli gelecek bekliyor. Ancak özellikle bilim ve teknoloji alanlarında çarpıcı eşitsizlikler devam ediyor. Birleşmiş Milletler'e göre dünya çapındaki araştırmacıların yüzde otuzundan azı kadın.
Hier endet der Weg für viele junge Frauen in der Berufswelt.
İş dünyasındaki pek çok iyi eğitimli kadından yalnızca birkaçı cam tavandan geçmeyi başarıyor.
Durch die gläserne Decke kommen nur die wenigsten durch. Um sie zu durchbrechen, bekommen junge Frauen hier die passenden Werkzeuge an die Hand.
Burada genç kadınlar ilerlemek için doğru araçlar kullanıyor. Nice'te dijital çağda Kadın Liderlik Kış Okulu, genç yetenekli Avrupalı kadınları güçlendirmek için teknoloji şirketi Huawei tarafından organize edildi.
Bună, mă numesc Andreea și vin din România.
Hej, jag heter Luba och jag kommer från Sverige.
Hallo allemaal, mijn naam is Jasmin en ik kom van België.
Hei, mun nimi on Iida ja mä tuun Suomesta. Tere, ma olen Hildegard ja ma olen pärit Eestist.
Bir hafta boyunca üst düzey öğretmenler kodlama, topluluk önünde konuşma, bilişsel bilim, sağlık hizmeti inovasyonu hakkında görüşler paylaştı. Merhaba, ben Cecilia, Hollandalıyım.
So hi, I'm Cecilia from the Netherlands. I'm a biomedical engineering student, and I think applying A I for good is very important.
Biyomedikal mühendisliği öğrencisiyim. Yapay zekayı sonsuza kadar uygulamak çok önemli. Herhangi bir tehlike görüyor musunuz?
Do you have any dangers for that?
Hepimiz yapay zekadan yararlanmak istiyorsak, erişilebilirliğin çok önemli olduğunu ve yapay zekayı demokratikleştirmenin bizim için gerçekten önemli bir hedef olduğunu düşünüyorum.
Well, I do think that accessibility is very important, and democratizing A I is truly an important goal for us if we want all to benefit from artificial intelligence. But I do think that ethical guidelines should be established when it comes to the way we can use them.
Ancak bunları kullanma şeklimiz söz konusu olduğunda etik yönergelerin oluşturulması gerekli. iki bin dört yüz yirmi altı başvuru arasından her biri bir A B ülkesini temsil eden yirmi yedi kadın seçildi. İlk kez Batı Balkanlardan, Bosna Hersek'ten bir katılımcı vardı. Huawei olarak tüm bu fırsatları Avrupa'nın her yerindeki kadınlara yalnızca teknoloji sektörüne katılmaları için değil, aynı zamanda teknolojinin geleceğini şekillendirmeleri için sunmaya kararlıyız.
At Huawei, we are fully committed to bring all these opportunities to women all across Europe to not only join the tech sector, but to, to also shape the future of technology.
on dokuz yirmi dört yaş arası kadınların teknoloji ve inovasyona güçlü bir ilgisi olmalı. Liderlik ve teknoloji derslerine katılarak bağ kurma ve ağ oluşturma fırsatı buluyorlar.
Hier herrscht gerade konzentrierte Ruhe. Ich sitze in der Programmierklasse.
Herkes sakin ve odaklanmış durumda. Programlama dersindeyim.
Ich habe eben gerade gezeigt bekommen, wie ich selber programmieren lernen kann.
Az önce nasıl programlama yapacağım gösterildi.
Hier sechs nach unten und fünf nach rechts.
altı aşağı ve beş sağa, dört ve sıfır.
Vier und null und ein Herz ist entstanden.
Yaklaşım çok daha eğlenceli. Şimdi her şeyi tamamen farklı görüyorum ve gerçekten adım adım ilerliyoruz. Aslında çok sezgisel ve kesinlikle okulda yapmayı çok isterdim. Dolu dolu geçen bir haftanın ardından çalışkan kadınlar ödüllendiriliyor.
I mean, how could you not feel empowered?
Nasıl güçlü hissetmezsin?
All of this week, you get a group of twenty-eight very, very, very strong women.
Hafta boyunca yirmi sekiz çok güçlü kadından oluşan bir grupla Avrupa'nın her yerinden insanlarla konuşuyorsun.
You get to talk with them, you get to talk with people all around Europe, and there's so much positive energy.
Çok fazla pozitif enerji var. İrtibatta kalacağız. Benim için artık kardeş oldular.
A lot of women we've met today will be in the spotlight as future leaders, as future C E Os, as just the change makers of the E U.
Bugün tanıştığımız birçok kadının geleceğin liderleri, C E O'ları ve A B'nin fark yaratanları olarak ilgi odağı olacağına eminim.